Merhabalar dostlar, arkadaşlar dünyada öksürük, bizde arkadaşlar ölüm nöbeti, sıtma, garip bir şeyler oluyor. Şimdi bakın pazartesi salı düşüşleri belli. Trump'ın halt yemesi diyelim arkadaşlar, ticaret savaşını başlatacağım dedi. Hisse gapli bir şekilde kapattı. Bakın şurada gapli bir şekilde aşağı doğru çakıldı. dokuz bin dokuz yüz seksen beş civarlarından bir anda kendimizi pazartesi arkadaşlar en yüksek dokuz bin dokuz yüz on altıya, yani arada yaklaşık olarak da ne kadar fark var? Yaklaşık olarak da yetmiş puanlık bir gaple beraber aşağı doğru hızlı bir çakılış yaptı pazartesi salı. Bugün de saat on altı otuz üçte arkadaşlar farklı bir versiyonla bakın dünya ticaret savaşıyla uğraşırken bizim neyle uğraştığımıza bakın. Daha sonra borsa düşmek için bahane mi arıyor? Hani diyoruz ya un elerken kaynana demiş ya geline çok fazla sallanıyorsun diye, biliyorsunuz ki un elerken arkadaşlar sallanılır. Elek bilmeyenler için söyleyeyim. Yani bir bahane lazım. Burada da arkadaşlar şurada tam on altı otuz üç civarında, yani on altı otuz civarında gelen haber ne haberi biliyor musunuz? Arkadaşlar haber şu: Ekrem İmamoğlu'na üç ayrı suçtan iddianame düzenlendi. Lan zaten bilinen bir şeydi bu. Yani bilinmeyen bir şey değildi ki. Yani bugün adamlara soruşturma açtılar, bir şeyler çıkaracaklar. Ve e, arkadaşlar e, mağduru, mağdur olup da kazanır mı o kısmına mı gelindi bilmiyorum. Çünkü bugün e, akşamüstü Özgür Özel dedi ki Erdoğan nasıl tutuklandıysa parladıysa Ekrem İmamoğlu da parlar gibi bir cümle kullandı. Artık beklenti bu mu bekleniyor C H P kanalından bilmiyorum ama velhasıl şunu diyeyim arkadaşlar. Bu düşüşün sebebi yani açıkçası e, Ekrem İmamoğlu'nun haberinden sonra oldu. Ondan sonra herhalde piyasa aman bir şey olmaz deyip tekrar yukarı bir satın alma mı yaptı artık? Yani dibi arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla dokuz bin altı yüz civarındaydı. Ondan sonra herhalde bir şey olmaz dediler ki dokuz bin yedi yüze kadar tekrar yukarı yüz elli puana yakın tekrar yukarı çıkardılar. Hayırlısı olsun diyelim. En azından düşüş sebebi için bahanemizi de anlatmış olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.